Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açacağız sizlerle birlikte. Videomuza hadi başlayalım. Bu iki tane var. Başka bir tane daha yok. Bruno Guimaraes ve Martin Odegaard çıktı. Şöyle göstereyim. Jesus'la Sterling, Sterling çıktı. Şöyle göstereyim. David Alaba çıktı ve Lucas Beraldo çıktı. Ve Jamal Musiala ve Federico Valverde, Federico çıktı yani. Bunlar bu çıktı gördüğünüz gibi. Ve Vini Junior, Vini Junior ve Bellingham çıktı. Gösteriyorum. Arkadaşlar şurada şimdi bir tane kaldı. İçi boş mu? Sonlara geliyoruz artık arkadaşlar. Yüzü çıktı mı? Ha, tamam şimdi arkadaşlar bu da Eder. Bu da Marco Verratti. Şöyle gösteriyorum hızlı. Tadic ve Saliba çıktı. Şöyle göstereyim. Ve Nonanko Monson çıktı. Şöyle göstereyim. Arda Güler Nunko çıktı. Aynen. Van Dijk ve Kvaratskhelia çıktı. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar bu kadar yeter. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Ve böyle içerikler gelecek. Sonra abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.